Koşmuşlar köye doğru çocuklar. Çoban görmüşler orada. O çocukları ben
Merhaba arkadaşlar. Biliyorsunuz Şükür Türkan 10 yıldır kayıptı ve anne Fatma Türkan Erdem ne yazık ki 10 yıldır susmuştu ve sonunda anne Fatma Erdem dayanamayarak Didem Arslan'a başvurmuş ve kızının bulunmasını istemişti. Biz de bu konuda çalışmalar yapıyoruz. Şu an Şarkıağaç köyündeyiz ve Şükür Türkan'ın en son görüldüğü yerde arama çalışmalarına devam ediyoruz. Belki bir iz buluruz, belki aileye bir yardımımız dokunur diye biz buraya geldik. Evet, arama çalışmalarına devam ederken arkadaşlar bir tane köylü rast geldik. Evet, onun hakkında bilgi alacağız. Evet, siz Şükür Türkan'ın köylüsü müsünüz?
Siz kimsiniz? Niye çekim yapıyorsunuz?
Biz Şükür Türkan'ın kayıp olduğunu ve en son burada görüldüğünü merak ediyorduk.
Ha, evet, anladım. Ben Şükür Türkan'ın yani Mustafa Erdem ve Fatma Erdem'in köylüsüyüm arkadaşlar. Ve bildiğiniz gibi şu anda buralarda JASAT ekipleri, jandarma ekipleri, polis ekipleri ve